Konya'da halk diline türbe önünde evi, Meram'da evi olmak sözünün sıcaklığı, samimiyetidir Meram Bağları. Tabiatının dört mevsim güzelliğinde seyre dalıp nefes almak isteyen binlerce ziyaretçisine hizmet sunmak için bölgede çok sayıda restoran ve parkın yanı sıra yoğun ziyaretçi akınına uğramasının bir diğer nedeni de aynı bölgede yer alan tarihi eserleridir. Şehir merkezine altı kilometre gibi yakın bir mesafede bulunan Meram Bağları, özellikle ilkbahar aylarında yoğun ilgi görmektedir. Selçuklu döneminden günümüze kadar bereketli toprakları ve yeşilin ana yurdu gibi duran Meram, serin suları ve muhteşem havasıyla Konya'ya geliş nedeninize bir paragraf daha eklemenizin nedeni olacak. Meram Bağları'nın tarihinde misafir ettiği kutlu misafirlerden biri de bu bölgede günlerce tefekküre dalan, ilim ve fikir sohbetlerine katılan Mevlana Celaleddin Rumi'dir. Tarihin, huzurun ve sükunetin hakim olduğu Meram Bağları'yla ilgili Evliya Çelebi'nin sözü, bölgede soluduğunuz nefesinize karışan, tabiri caizse şifanın da nedenidir. Evliya Çelebi'nin, İran'da ne Turan'da ne de Kırım'da bir benzeri yoktur dediği ve adım attığınız an itibariyle aynı fikre sahip olacağınız yerdir Meram Bağları.